Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki spor etkinliğimizle karşınızdayım. Hazırsanız ısınma hareketleriyle başlıyoruz. Haydi bakalım. Önce olduğum yerde yaklaşık otuz saniye kadar koşuyorum. Bu arada müzik açabilirsiniz. Enerji verir size. Evet. Devam ediyorum. Bir on saniye kadar daha koşuyorum. Evet. beş, dört, üç, iki ve bir. Bıraktım. Şimdi ellerimi omuzuma koydum ve omuzlarımı öne doğru çeviriyorum. Hazırsak başlayalım. Bunu da on iki saniye kadar yapabiliriz. Son beş, dört, üç, iki ve bir. Şimdi aynısını geriye doğru. Haydi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Güzel. Şimdi ellerimi çapraz ve geriye doğru göğsüme öne doğru çıkarma hareketi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Güzel. Şimdi dizlerimi yukarı doğru çekme hareketiyle devam edeceğim. Hazırsak başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Güzel. Aynı hareketi şimdi arkaya doğru. Topuk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ben dönerek yaptım sizler daha iyi görün diye ama olduğunuz yerde sabit bir şekilde de yapabilirsiniz. Evet, şimdi esneme hareketleriyle devam edelim. Nefes alalım. Yavaşça nefes verdim. Nefes al. Ve yavaşça nefes ver. Tekrar aldım. Ve tekrar verdim. Elimi belime koydum. Yana doğru esniyorum. Diğer tarafa. Öne.
Bacaklarım açık. Yere doğru esniyorum. Bacaklarım açık bir şekilde esniyorum. Sonra yavaş yavaş ayaklarımı toparlayarak ve bacaklarım gergin bir şekilde esniyorum. Yavaş yavaş öne adım al ve o şekilde esne. Evet, aynısı geriye doğru. Güzel. Dizimi kırdım. Bacağım gergin. Öne doğru esniyorum. Yana doğru. Diğer dizimi kırdım. Bacağım gergin. Esniyorum. Bıraktım. Bileklerimi çeviriyorum. Ayak bileğimi çeviriyorum. Ayak bileğimi değiştirdim. Ve ısınma hareketleriyle esneme hareketleri bitti. Şimdi dersimizin geri kalan bölümleri için devam edelim. Bu hafta neler yapacağız? İlk önce onlardan bahsedeyim isterseniz. İlk hareketimiz, evde bulunan sandalyeleri yerleştirdim yan yana. Aralarında biraz boşluk bıraktım. Ve e, bağlayabildiğim yerlerinden ipler bağladım. Buradan aralarından geçiş sağlayacağım. Bunu üç tur şeklinde yapmayı düşünüyorum. Ve sonra diğer hareketime geçeceğim. Hazırsanız başlayalım. Haydi bakalım. Önce ne yapıyorum? Sağ çektim, solu getirdim. Sağ diz, sol bacak. Sağ, sol şeklinde. Sonra bu şekilde geriye gidiyorum. Tekrar aynısı. Çek diz, çek. Çek dizdim, çektim. Çek, çek ve tekrar geriye doğru gidiyorum. Dikkat ediyorsunuz, düşmüyorsunuz. Son defa çektim. Hop. Çek, hop. Çek, hop ve geriye doğru geçiş sağladım. Sizler isterseniz biraz daha alt kademeden yapabilirsiniz. Kendi boyunuza göre ayarlayabilirsiniz ve ikinci hareketimize geçiyorum. Evet, ikinci hareketimizle karşınızdayız. Şimdi ikinci hareketimiz ne? Normalde bunu eşli yapabiliriz. Sırt sırta iki kişi verip diğer yanda da arkadaşımın sırtıyla birleştirdiğimde topu sağdan ona verip tekrar soldan alıp şeklinde yapabilirim. Ama eşim olmadığı için ben bunu sadece belimi, topum küçük ama fark etmez, önemli değil, yana dönme hareketi yapacağım. Bunu kaç defa yapacağım? on defa yapacağım. üç tur şeklinde olacak. Hazırsak başlayalım. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktık. Hemen bir on saniye ara verdim. Sonra tekrar başlıyorum. Evet, hazır, hop. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on şeklinde ikinci turumu da bitirdim. Tekrar bir on saniye ara veriyorum ve üçüncü turum. Hazır, başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet, üç turumu da bitirmiş oldum. Şimdi üçüncü hareketime geçiyorum. Üçüncü hareketim nasıl? Ayaklarımı omuz genişliğinden biraz daha fazla açıyorum. Topumu sağ elimle başlayacağım ben. Sağ elimin aldım. Sağ bacağımın arkasından geçirirken sol bacağımın olduğu tarafa doğru götürüyorum. Sol elimle aldım. Hop. Yani bacak arasından her geçirdiğimde eğiliyorum bak. Hop. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve dinleniyorum. on saniye kadar. Bunu da üç tur şeklinde yapacağım. Anladığınızı düşünüyorum. Tekrar isterseniz bir ikinci turda da göstereyim. Sağ elimde top, bacaklarım açık. Sağ bacağımın arkasından geçirirken sol elimle ortadan tuttum. Ve şimdi sol elimle sol bacağımın arkasından geçirirken sağ elimle tutuyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İkinci turumu da bitirdim. Bir on saniye daha ara ve sonra son setin üçüncü tura geçiyorum. Hazır, başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on şeklinde tamamladım. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü hareketimize geçiyoruz. Dördüncü hareketimiz nedir? Biraz daha sıçrama yapabilen bir hareket seçiyorum. Bir duvar olur. Topunuz yalnız zarar vermeyecek şekilde olursa daha iyi olur. Küçük bir topum sıçrama hareketi yapacak. Karşıya doğru atacağım. Top bana gelirken tutup masaya da yere koyacağım. Sonra geriye adım alacağım. Sonra tekrar gelip tekrar yapacağım. Hazır mıyız? Bunu üç tur on seri şeklinde yapacağım ve başlıyorum. bir, aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve bitirdim. on saniye dinleniyorum. Ben de yoruldum. <laughs> Sizler de isterseniz molayı biraz daha uzatabilirsiniz çok yorulduysanız, ama on saniye yeterli olacaktır. Evet, hazır mıyız? İkinci tura başlıyoruz. Haydi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İsterseniz göğüsten tutabilirsiniz. yedi, sekiz, dokuz, on. İkinci turumuz da bitti ve son turumuza başlıyoruz. Hazır mıyız? İster tek elinle, ister çift elinle, istersen göğüs bas, topuna göre hareket edebilirsin. Evet. Hazır, başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet sevgili çocuklar. dört etkinlikle üç turdan on seri şeklinde yaptık. Sizler de benim yaptığım gibi yapıp videolarınızı yolluyorsunuz. Anlaştık mı? Sizleri seviyorum. Sporla kalın.